Merhaba, bir Ramazan-ı Şerif'in daha son günlerindeyiz. Malum ülkemizde özellikle son 8 yılın Ramazanları buruk geçti malum sebeplerle. 15-20 Temmuz süreci ve tek adam rejimi ile tırmanan bir zulüm fırtınası ve kasırgası nice aileyi darmadağın etti. Nice anne babayı mağdur etti, nice evladımızı ortada bıraktı ve nice evde iftar ve sahur sofraları çok buruk geçti ve geçmeye devam ediyor. Şimdi bu acılar, bu travmalar tabii ki bilhassa yaşandığı yerlerde çok daha şiddetli bir şekilde hissediliyor ve ateş düştüğü yeri yakıyor. Ve bu süreç boyunca bu mağduriyeti yaşayan milyonlarca insan var. Ve onların aileleri var, evlatları var, anne babaları var. Yaş farkı gözetmeksizin, kadın erkek gözetmeksizin, hasta sağlıklı gözetmeksizin yapılan bu zulümler çok ciddi mağduriyetlere sebebiyet verdi. Çok büyük acılar yaşattı. Ramazanlarda, bayramlarda bundan dolayı çok buruk geçti. Ve geçtiğimiz Ramazan günlerinde de yine mağdur edilip de hakkını alamadan öbür tarafa göçenler oldu. Hesabı öbür tarafa bırakılanlar oldu. Bunlar tabii her biri başlı başına bir acı, bir dram. Ve bunların birikmiş hesabı mesulleri tarafından, sorumluları tarafından kolay kolay ödenemez. Ve bu hesap çok dehşetli bir hesap olacak. Yani bunun çok kesin olduğu belli. Çünkü yaşanan zulümler ortada, mağduriyetler ortada ve bunlara karşı bunların sorumlusu olan insanların durumu da ortada. Dolayısıyla bunun hesabı çok çetin olacak. Yani hem bu dünyada çok çetin olacak, zaten öbür tarafta ondan hiçbir şekilde kaçış yok. Hak divanında bu hesap görülecek. Onun için haklarını alamadan öbür tarafa gidenler için en büyük tesellimiz yine ahiret inancı. Ve ahiret inancı olmasa zaten bu sıkıntılara tahammül edebilmek, dayanabilmek, sabredebilmek mümkün değil. Neyse ki böyle bir teselli kaynağımız var ve bu teselli o acılarımızı hafifletiyor.
Şimdi bunları ifade ettikten sonra bu seneki Ramazan'da yaşananlara da kısaca bir göz atacak olursak, bu seneki Ramazan biraz daha farklı. Çünkü bu Ramazan'da ümit veren gelişmelerin de işaretlerini gördük. Ve özellikle yerel seçimlerden çıkan sonuçlar bu zulümlerin sorumlusu olan iktidarın ve tek adam rejiminin çok ağır mağlubiyetiyle sonuçlandı. Yıllardır biriken tepkiler başka bir takım faktörlerin de devreye girmesiyle bir seçmen tokadına dönüştü ve çok ağır bir ders verildi sandıkta iktidara. Şimdi bunun sonuçlarını önümüzdeki süreçte çok daha fazla göreceğiz. Ömrü olan görecek ve bu sonuç mevcut gidişatın daha fazla sürdürülemeyeceği bir manzarayı ortaya koydu ve dediğimiz gibi bu önümüzdeki zaman boyutunda daha net bir şekilde görülecek. Çünkü böyle bir hukuksuzlukla, böyle bir keyfilikle, böyle bir hiçbir ölçü tanımayan zulümkarlıkla bugünlere gelindi ama artık öyle devam edemez. Seçim sonuçları bunu çok net bir şekilde ortaya koydu. Farklı yorumlar, farklı gerekçeler gösterilebilir ama siyasi iklimin değişmesi diğer alanlarda da tezahürlerini gösterecektir. Özellikle de yargı alanında gösterecektir. Çünkü yargının hem siyasi atamalar hem de siyasi baskı sebebiyle bu dönemde çok kötü bir sınav verdiğini hepimiz biliyoruz. Zaten bu hukuksuzlukların kaynaklandığı adres siyasallaşmış yargı. Ama siyasi iklimin değişmesi, olumlu yönde değişmesi seçim sonuçlarına endeksli olarak bu durumu da inşallah değiştirecektir. Ki bunun örneklerinden birini Van'daki mazbata olayında gördük ve orada yapılmak istenen yanlış YSK'dan döndü. Hem kamuoyu tepkisi hem de siyasi iklimdeki değişiklik böyle bir neticeyi verdi. Bu netice çıkmasaydı böyle bir karar YSK'dan çıkar mıydı? Orası da bir soru işareti olarak duruyor. Ama siyasi iklimin değişmesi bu anlamda hukuka dönüş işaretlerinin çoğalmasına sebebiyet veriyor ve vermeye de devam edecek.
Bir başka üzerinde durmamız gereken konu Yalçınkaya kararı AİHM'in. Evet, çok önemli bir milat ve bütün gidişatı olumlu yönde değiştirecek bir karar. Siz bakmayın Kayseri'deki mahkemenin işi hala sürüncemede bırakma gayretine. Bu tavır sürdürülemez. Evet, 12 Eylül'e attı duruşmayı ve gene anlaşılmaz ve izahı mümkün olmayan, hukukla, mantıkla, gerçeklerle izahı olmayan bir oyalama taktiği güdülüyor, zaman kazanma taktiği güdülüyor. Ama bunun da ila nihayet sürdürülebilmesi mümkün değildir. Burada önemli olan bugüne kadar olduğu gibi bu dönemde de, gelinen noktada da ve bundan sonraki süreçte de asla ümidimizi kaybetmeden, kararlılığımızı gevşetmeden, yılgınlığa düşmeden, bezginliğe düşmeden mücadeleye devam etmek. Zaten bu hayatın temel prensibidir. Zorluklar karşısında, engeller karşısında ne kadar ağır olurlarsa olsunlar asla pes etmemek. Hayatta muvaffak olmanın ve zorlukları aşabilmenin temel prensibi budur. Sabır. Sabır çok kuvvetli bir silahtır ve zaferin de anahtarıdır. Bu çok esaslı bir prensip ve mukaddes kitabımızda da bize öğütlenen en önemli davranış biçimlerinden birisidir. Onun için biz sabrımızı hep diri tutacağız, sebatımızı hep canlı tutacağız, kararlılığımızı asla gevşetmeyeceğiz ve mücadelemizi azimle devam edeceğiz. Bundan başka bir yolu yok. Kurtuluşun ve selamete ermenin ve bunun yanında dayanışmamızı pekiştireceğiz. İttifakımızı, birlikteliğimizi güçlendireceğiz ve insani değerler ekseninde, vicdan, hukuk temelinde, adalet temelinde, demokrasi, hak ve hürriyetler ekseninde daha da büyüyen bir dayanışmayı ve güç birliğini gerçekleştireceğiz ki bunlara savaş açmış olan zihniyetleri mağlubiyete, kesin mağlubiyete uğratabilelim. Tarih boyunca bu böyle ola gelmiştir. Bu dönemde çok ağır bir imtihandan geçtik, geçiyoruz ve bu imtihanın neticesi inşallah hayırlı olacaktır. Ve bu imtihanda anlatmaya çalıştığımız manalar çerçevesinde bir duruş ortaya koyabilenler inşallah zaferi göğüsleyeceklerdir. Burada hiçbir şekilde şüpheye mahal yok, endişeye mahal yok. Biz ümidimizi canlı tutarak dediğimiz gibi ve kararlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Netice Allah'tandır. Bize düşen Doğru tarafta yer almak ve bu haklı mücadelenin içerisinde bulunmak ve bulunmaya devam etmek. İmtihanımız bu ve bu imtihanı başarabilenlerden olabilmek duasıyla bu Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde, bayramı karşılamaya hazırlandığımız günlerde böyle bir ümit ve temenniyle yayınımızı tamamlayalım.